İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Ediyor. 600 bin yaklaşık kamu işçisi var. Yarıya yakını bizim iş kolumuzda, sağlık ve sosyal hizmetler iş kolunda. Bu hastanelerde, Aile Bakanlığı'na bağlı kurumlarda 24 saat gece gündüz demeden çalışan, şifa dağıtan, halka sağlık hizmeti veren, toplumun vicdanı olan sosyal hizmetleri yürüten arkadaşlarımız neredeyse bir yıldır, 11 aydır aynı ücretlerle, yani bugün aldığımızı yarın aynı fiyata alamadığımız bu hayat pahalılığında aynı ücretlerle hayatını sürdürmeye çalışıyor. Hatta aynı ücretlerle de değil, adaletsiz vergi sistemi yüzünden kamu işçileri bu ücretleriyle bile 3. vergi dilimine, %27'lik vergi dilimine girdi birçok arkadaşımız. Ocak'ta aldığımızı Mayıs'ta, Haziran'da da alamıyoruz. Böylesi bir süreçte hükümet aylardır kamu işçilerini oyalıyor. Aylardır bu süreci sürüncemede bırakıyor. Ondan sonra da 6 ay sonra kamu işçileriyle dalga geçer gibi bir hakaret niteliğinde olan TÜİK'in resmi enflasyon rakamlarının, o baskılanmış rakamların bile çok çok altında. Sadece vergiyle uğradığımız kayıpları bile telafi etmeye yetmeyecek. Önce %16, ondan sonra ikinci teklif dediler, %17'lik ücret artışını reva gördü kamu işçilerine. Kamu işçileri bu süreçte bu sefalet ücretlerine teslim olmayacağını çok açık bir biçimde ortaya koydu. Türkiye'nin her yerinde eylemler, etkinlikler, yürüyüşlerle bu süreci devam ettiriyoruz. Ve şimdi de İstanbul'dan Ankara'ya yola çıktık ve bugün Bilecik'te sizlerle birlikteyiz. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bugün hükümetin ücretleri baskılayarak, asgari ücreti artırmayarak, kamu işçisine sefalet ücretleri dayatarak, yani ücretleri düşük tutarak enflasyonu düşürme biçimindeki programı artık iflas etmiştir. Örneğin geçen yıl bildiğiniz gibi asgari ücrete yıl ortasında artış yapılmadı. Ne oldu, enflasyon düştü mü? Tam tersine daha da arttı. Bugün Türkiye'de enflasyonun nedeni ücretler değil. Enflasyonun nedeni işçinin, emekçinin aldığı 3 kuruş değil. Enflasyonun nedeni aşırı karlardır. Enflasyonun nedeni zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan, sürekli olarak işçiden alıp patrona, yoksuldan alıp zengine veren bu düzendir, bu ekonomik politikadır, bu tercihlerdir.
Bunları değiştirmek gereklidir. Bugün hükümet hepimizi, bütün çalışanları, işçileri, emekçileri, kamu çalışanlarını, emeklileri, hepimizi yoksullukta eşitleyen, hepimizi asgaride eşitleyen bir politika izliyor. İşte bunu değiştirmek için yürüyoruz. Bugün Türkiye'yi bir asgari ücretler ülkesi haline getirdiler. 22 bin lirayla milyonlarca işçi evine ekmek götürmeye çalışıyor. Emekliler, hak sahipleriyle birlikte 16 milyon emekli asgari ücret bile alamıyor. 14.469 lirayla hayatını sürdürmeye çalışıyor. İşte yarın 3 Temmuz'da Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonu açıklayacak. 6 aylık enflasyon rakamı ortaya çıkacak ve bütün ücretler bunun üzerinden belirlenecek. O yalan yanlış enflasyonla verileri karartarak, madde fiyat listesini açıklamadan yargı kararına rağmen açıkladıkları enflasyonla milyonlarca emekli sıfır zam alacak. 1 lira bile ücret artışı olmayacak. Şimdi bu koşullarda evet arkadaşlar Ankara'ya yürüyoruz. Emeğimiz için, ekmeğimiz için, çoluğumuzun çocuğumuzun geleceği için Ankara'ya yürüyoruz. Bu yürüyüş evet sağlık ve sosyal hizmet işçilerinin emeğinin hakkını almak için yaptığı bir yürüyüştür. Bu yürüyüş aynı zamanda bütün kamu işçilerinin, asgari ücrete mahkum edilen milyonlarca sınıf kardeşimizin, sendikasızlığa mahkum edilmiş milyonlarca işçi sınıfının parçası, iş yerlerinde, fabrikalarda, atölyelerde, inşaatlarda, madenlerde, tersanelerde alın teri döken bütün sınıf kardeşlerimizin, bu yürüyüş asgari ücrete bile ulaşamayan milyonlarca emeklinin, yani bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üretenlerin yürüyüşüdür. Biz hepimizin çalışarak ürettiği toplam değeri bu ülkede hakça paylaşmak istiyoruz. Ürettiğimiz değeri hakça paylaştığımız, eşitliğin, adaletin olduğu bir ülke için, gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet için bu yürüyüşü, bu mücadeleyi yan yana, omuz omuza büyütüyor ve Ankara'ya taşıyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.